26 Nisan 1893'te İstanbul'da dünyaya gelen Celadet Bedirhan, Cizre Bey'i Bedirhan'ın torunudur. Dedesi Cizre Bey'i Mir Bedirhan 1869 yılında 63 yaşında Şam'da hayatını kaybetmiştir. Son Cizre Bey'i olan Mir Bedirhan'ın soyu Azizan aşiretine, hatta Kürt tarihi üzerine yazılan önemli eserlerden biri olan Şerefname'nin yazarı Şerefhan Bitlisi'ye dayanır. Emin Ali Bedirhan ve Seniha Hanım'ın oğludur. Süreyya, Kamiran, Hikmet, Tevfik, Safder, Bedirhan ve Meziyet adında 8 kardeşi vardır. Celadet İlkokulu, Ortaokulu ve Harbiye İstanbul'da okumuştur. Osmanlı hükümeti Emin Ali ve ailesinin Cizre'ye dönmesini yasakladığı için Mir Bedirhan da çocuklarının Kürt kültürü ile ilişkilerinin kopmasını engellemek için Kürt coğrafyasından birçok halk ozanı denkbev, şair ve eğitmeni İstanbul'a getirtmiştir. Celadet Bedirhan'ın babası Emin Ali, çalışmalarından ötürü ailesiyle birlikte birçok defa sürgün edilmiştir. Edirne, Konya, Filistin, Selanik bu sürgün yerlerinden bazılarıdır. Celadet sürgün yerlerindeki okullarda okuluna devam etmiştir. Daha sonra zabit eğitmeni olarak görev yapan Celadet, Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslara karşı Kafkas cephesinde görevlendirilmiştir. Bir süre İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde de yer alan Celadet, Osmanlı döneminde İçtihat, Türkçe İstanbul ve Serbesti gibi yayınlarda yazıları yayımlanmıştır. Celadet 1922'de hakkında verilen ölüm kararı sebebiyle kardeşi Kamiran ve bazı Kürt aydınlarıyla Almanya'ya gitmiştir ve orada eğitim hayatını sürdürmüştür. Babası ise ailesiyle birlikte Mısır'a göç etmiştir. Celadet, babasının hastalığı sebebiyle Kahire'ye geçmiş, babasının 1926'da ölümünden sonra da Beyrut'a yerleşmiştir. Celadet, Memduh Selim, Müküslü Hamza Bey, Ekrem Cemil Paşa, Kadri Cemil Paşa, Haco Ağa, Emini Perihan, Mustafa Şahin Bey, Habizbini Bedreddin ve diğer bazı kişilerle 5 Eylül 1927'de Hoybun Partisi'nin kongresini gerçekleştirmişlerdir. Hoybun Partisi üyeleri Ağrı isyanını organize etmiş ve yürütmüşlerdir. Celadet Bedirhan da bu isyana katılmak için İhsan Nuri Paşa ile birlikte Kürdistan'a gitmiştir. Sonuç olarak isyan başarıya ulaşmamış, Celadet ve İhsan Nuri, İran'a geçmişlerdir. Celadet burada İran Şahı Şah Pehlevi'den Kürtler için yardım ister. Ancak Şah Celadet'in bu isteğini kabul etmez ve Celadet'e Avrupa'da konsolosluk teklif eder. Celadet bu teklifi kabul etmez ve İran'dan çıkar. Celadet oradan da Bağdat'a, daha sonra Suriye'ye geçmiş ve orada Müküslü Hamza ve Haco Ağa ile birlikte Fakir Kürtlere Yardım Topluluğu adında bir dernek kurmuştur. Celadet Bedirhan, 1935 yılında amcasının kızı Reşen Hanım'la Şam'da evlenmiştir.
21 Mart 1938'de kızı Sinemhan, 9 Kasım 1939'da da oğlu Cemşit doğmuştur. Celadet, Kürtçenin dışında Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca, Farsça, Arapça ve Yunanca'yı iyi derecede bilmektedir. Hayatının son yıllarında Mir Bedirhan, ekonomik olarak zorluk yaşamıştır. Bu yüzden 1950'de Hecan köyünde zirai çalışmalara başlamıştır. Pamuk tarlasını sulamak için büyük bir kuyu eşer. Ailesine gönderdiği mektuplardan bu kuyuya Kader Kuyusu ismini koyduğu biliniyor. Mir Celadet Ali Bedirhan, 15 Temmuz 1951'de kuyuda meydana gelen kaza sonucu hayatını kaybetmiştir. Şam'da Şeyh Halid Nakşibendi mezarlığında, dedesi Cizre Bey Mir Bedirhan'ın yanına defnedilmiştir. Eşi Reşen Bedirhan 1992'de vefat ettiğinde o da bu mezarlığa, eşi Mir Celadet Ali Bedirhan'ın yanına defnedilir.